Haber National'a hoş geldiniz.
E, hepinizin de duymuş olacağı üzere e, çok üzücü bir şekilde Gülşen Hanım tutuklandı. Sadece şunu belirtmek istiyorum, avukatları, ailesi, kendisi hepimiz çok üzgünüz. Burada e, müvekkilim Gülşen hepimiz gibi bir Türk vatandaşı. Türkiye bir hukuk devleti ve e, yasaların müvekkilim için de adil ve eşit bir şekilde uygulanmasını beklerdik. E, kanaatimizce müvekkilimizin işlemiş olduğu bir suç bulunmamaktadır. Teknik bir bilgi olacak ama Türk Ceza Kanunu madde iki yüz on altı tanımlı suçtan kendisi aleyhinde soruşturma başlatıldı. Bu suçun alt ve üst sınırlarına baktığımızda e, tutuklama tedbiri çok uygunsuz olmuştur. İnanıyoruz ki e, bu usul ve yasaya aykırı olan karar itiraz neticesinde kaldırılacaktır. E, şu aşamada e, daha başka söylenebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, ne yazık ki bugün bir tutuklama ile sonuçlandı konu. E, yarın sabahtan itirazımızı e, ilgili mercilere ileteceğiz. Konunun da takipçisi olacağız. Kendisi e, gayet güçlü durumda. Yaklaşık üç dört dakika önce yanındaydım. E, tabii ki üzgünüz, hepimiz üzgünüz. Böyle bir karar çıkmasını beklemiyorduk. Çünkü e, suçta ve cezada kanunilik önemlidir. E, ve o itibarla öngörmediğimiz bir durum vuku buldu. Tabii ki e, isnat edilen suç ve cümleye bakıldığı zaman eleştirisel boyutları olabilir. E, ve fakat hani eleştiri yapılabilecek bir cümle e, esasen suç teşkil etmek zorunda da değildir. Ben e, bir hukukçu olarak, tabii ki Gülşen Hanım'ın avukatı da olarak e, isnat edilen suçun gerçekleşmediği kanaatindeyim hukuken. Ve fakat e, savcılık ve sulh ceza makamları farklı değerlendirdi. Tutuklama tedbirinin orantısız olduğunu düşünüyoruz. E, o itibarla itirazlarımızı gerçekleştireceğiz.